Ay. Aman aman aman. Ay çok kötü geldi. Ay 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 çok kötü geldi. Oy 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 dur. Durun. Ay ay ay. Öz mekandan gerçek bir çekimdir. Aman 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 aman. Aman dur aşağısı görünmesin. Aman kuş görünmesin, malafat görünmesin. Aman dur çekimi de ziyan ederiz. Aman. Oh, durun önce bir rahatlayayım. Durun. Oh. Durun sizin için efekt de yapacağım. <laughs> İnsan kendi kokusundan da bu kadar iğrenir mi? İğrenir çünkü arıza adamız ya, benim içim kokmuş birader. İçim kokmuş. Bir kere bu ülkenin zorluklarından dolayı artık organlarımın bile soluk alıp vermesi, hücre yapısı, amipsel yapısı, her şeyi değişti kardeşim. Leş gibi, içim koktu herkes gibi. <laughs> Kardeşim, öz mekandan şöyle bir samimi bir muhabbet yapayım dedim. Memnunsunuz değil mi muhabbetten kardeşler, sevenler? Tabii şimdi böyle bir öz mekan vereceğimden çektim diye böyle garip bir olur olmaz bir video yaptım diye yine bizim grupta, sayfada bayağı bir azalan hayranlar olacaktır. Kendini dışarı atan hayranlar olacaktır. Ne yapalım? Allah Allah. Her şey ölçülü, her şey terbiyeli, her şey saygılı, her şey ana kuzusu gibi olmaz kardeşim bu dünyada. Bir dakika. Promuzu yakalım değil mi? Ha bak. Çayım da burada ha, yanlış anlaşılmasın bak çay ha. Şerefinize çakacağım çayı. <laughs> Durun. Oh. Burada meharis ha, meharis, meharis. Şş, iyidir. Oh, bir kere de rahat edelim değil mi? Yani bizde zaten böyle. Kalp kalbe karşı olmaz. Kardeşim gönül gönüle karşı, kıç kıça karşı. <laughs> Bak ne güzel işte ya, bulduk birbirimizi. En büyük keyif, en büyük relakslık yeri WC değil mi? Öz mekan değil mi kardeşim? Ben de öz mekanımdan sizlerle iki lakırtı ediyorum işte. Ne olmuş? Birlikte boşaltım yapmışız. Ne olmuş? Büyük abdest tahliyesi yapmışız. Ne olur kardeşim? He. Kili Hakan ne diyor şarkıda? Küçük abdest 25 kuruş, büyük abdest 50. Göt alanlar besbelli diyor. Böyle işte. Oh. Tamam. Operasyon tamam, rahatladım şu an, bak perde aktı, bak bak bak. Teri görüyorsunuz mu? <laughs> Her şeye rağmen beni takip edenler, Bütün bu ayarsızlığa, pis pis çekimlere rağmen benim yakamdan düşmeyenler, benim hastam olanlar, hepinizi çok öpüyorum lan. Ulan siz de büyüksünüz lan. Arıza adamla öz mekanımda buluşup 5-10 dakika sohbet diyecek kadar delikanlısınız lan. Ana kuzularını bırak gitsinler. Ana kuzuları pis kokuları sevmez. Onlar tozu toprağı sevmez. Onlar sosyetik ortamlarda yaşamayı severler. Onlar elit, marka yiyecekler, giyerler. Böyle tombili momili onlar böyle birbirlere tombili mombili böyle kıçlarını böyle markalı pantolonlarını gösterirler. Onların kotları kot değildir. Onlarınki başka bir şeydir canım. Sizinki 35 liradır, onlarınki 250 liradır. Yani böyle işte ben markacılığa, etiketçiliğe her zaman sinir olurum kardeşim. Hadi bakalım buradan bütün tombi bombicilere buradan koyuyorum yudumu. Bu size tombiciler. Oh. Biz de böyle. Bak bu benim en rahat mekanım. Ben buraya otururum 15 dakika böyle gazetemi okurum. Çayımı neyimi yanıma alırım. Mis gibi promu yakarım. Ne olacak? Gerekirse viskimi de buraya alırım. Kokteylimi de buraya getirtirim. Ne olacak? Bizde adet böyle. Sizde öyle değil mi? <laughs> Hayat böyle çatlattı kardeşim beni. Hayat. Bir baltaya sap olamama muhabbeti var ya, biz de balta olduk ortada dolaşıyoruz kardeşim. Arıza adamım diye artık bana avratlar da yanaşamıyor. Orada burada çay içerken, kahve içerken veya alkollenirken ya görünürsem bu herifle benim de adım çıkar diye korkuyor artık avratlar kardeşim. Benim artık yani internetten resim, pik, mik, empek, mipek indirmekten başka, onları izleyip rahatlamaktan başka bir şansım da kalmadı ki. Arıza adam kara kutuda kardeşim artık. Açabilenin Allah ellerinden razı olsun yani. Benim kara kutumu açabilen ya bir ya üç tane avrat kaldı kardeşim. Yan şube açma artık hakkım da kalmadı. Ya kimse bana yan şube de açmak istemiyor kardeşim. Her bütün yatırımlarımı, bütün sevişkenliğimi ana bayi üzerinden yapmak zorunda kalıyorum. Kardeşim kürkçü dükkanına dönüşün resmidir yani. <laughs> Yan şubelere artık fazla gidemiyorum. Yan şubem çok az. Tek tek kapadı bütün yan şubelerim kardeşim. <laughs> Yan şube avratları artık hiçbir yatırımda bulunamıyorum. Hiçbir sevişkenlik sergileyemiyorum. Onlar da korkuyor kardeşim. İsim bu. İsmin bir çıktı mı ağzı torba değil ki bağlayasın Türk milletinin. Lavaboya silktik vallahi şeyde, külü de lavaboya silktik. Birazdan Elif Hanım var ya canımı okuyabilir ama neyse. Üstüne suyu veririz, sifonu da tahliye yaptığımız malzemenin üstüne çekeriz, bir şeycik kalmaz.
Nasıl gidiyor işler millet? He? Nasıl gidiyor? Vallahi ben şu an çizim arasındaydım. Baktım böyle bir gene bir kötüyüm. Bu hafta bir türlü iyileşemedim zaten. Geldim böyle çizim arasında dedim ben bari bir tahliye işlemi yapayım. İçimde birikmiş pis kalıntılardan, artıklardan, zehirli maddelerden bu yolla kurtulayım dedim. Tekrar belki bir yüzümü yıkayıp çıkınca eli yıkamaya gerek yok. Delikanlı sık sık suyla haşır neşir olmaz. Delikanlının ayakları yere basar. Yüzmeyi de sevmez o kadar. Neyse. Gideyim dedim belki fikrim aklım açılır da Allah bir akıl fikir verir de şu elimdeki villanın tasarımını da daha güzel yaparım diye geldim tahliyede sizle sohbetteyim. Katı atık tahliyesi, katı atık. <laughs> Katı atık tahliyesi sıvı atık tahliyesinden çok daha fazla, daha rahatlatıcıdır kardeşim. <laughs> Ve rahatlamış bir arıza adam tahliye yaparak rahatlamamış bir arıza adamdan çok daha iyidir. Hadi ben kaçıyorum millet. Şimdi avrat mavrat patronça gelir. Yanında da çıtır bir yardımcımız var artık. Aman ha. Yardımcı iç mimar bayan da var artık. Alo. En azından böyle başımı kaldırdığımda duvara bakmıyorum artık. Kilosu neyi düzenli, düzgün, ince, hem ruhen ince, hem fiziken ince bir yardımcımız var. Karşımızda oturuyor. <laughs> Onun için yani ben bir gideyim. Fazla da yalnız kalmasın ya, değil mi? Şekil önemli. Şşş. Mimarlık, iç mimari filan. Bunlar şekilsel işler kardeşim. Şekli boş veremezsin. Sadece ruh güzelliğine baksaydık giderdim yazarlık yapardım kardeşim. Ama ben alıyorum elime kalemi. Böyle haldır uldur gayet ince desenler yapıyorum kardeşim. Sen bakma böyle klozet tepelerinde terlediğime sizle konuştuğuma. İyi. Hadi hadi. Ben bir gideyim, ben kaçayım artık. Rahatsız olacak millet. Durun bir toparlanalım şöyle. Aman aman aman. Aman aman aman. Sifon da çekelim. Hadi bakalım. Ay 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 ay.